Efendimiz Yahudi'yi çağırın dedi. Dedi ki sen bana Esselamu Aleyküm dedin öyle mi dedi. Evet dedi. Efendimiz bunun üzerine şöyle buyurdu. Kitap ehli size selam verdikleri takdirde senin dediğin gibi senin üzerine olsun deyiniz. Bunun üzerine Allah Teala onlar sana geldiklerinde Allah'ın selamlamadığı sözlerle selamlarlar buyruğunu indirdi. Evet. Efendimizin güzelliğini, iyiliğini, dünyada hiçbir dünya malına meylini olmadığını gördüğü, ahlakını gördüğü halde o gün Yahudiler selam verirken bile Allah'ın ölümü senin üzerine olsun dediler. Bugün bize ne derler değil mi? Mevlam şuurdan ayırmasın bizi. Onları sevimli gösterenlerden aldatmasın bizi. Buhari ve Müslim'de geçiyor. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Kitap ehli size selam verdikleri zaman siz de aleyküm deyin. Evet, ey iman edenler, size mecliste yer açın denildiği zaman yer açın. Allah da size genişlik versin. Kalkın denildiği zaman kalkın. Allah da size iman etmekte olanları ve kendilerine ilim verenlerin derecelerle yükseltsin. Allah yapmakta olduklarınızı haber alandır. Evet. Sahabe-i kiram değil mi namaz kılarken sıkışıklıktan değil mi? Omuzları ne oluyordu? Eskiyordu. Mevlam mecliste yer açanlardan eylesin. Evet. Efendimiz bir mecliste bile nasıl oturulacağının ahlaki kurallarını açıklamış. Mevlam tüm her noktada o ahlakı yaşayanlardan eylesin. Bir mecliste 3 kişi varsa 2 kişi kendi aralarında konuşmasınlar. Üçüncü kişi bundan rahatsız olur. Evet. Bakın ayet-i kerime aynen böyle. İnneme necva mine şeytan. Fısıltı şeytandandır. Yani fısıltıyla toplumun içinde konuşmamak lazım. Diğeri senin kendi hakkında konuştuğunu zanneder. İki kişi kendi arasında üçüncü kişiden izin almadan konuşmasın. Bundan alınır. Evet. Yani ahlak İslam'da Mevlam her noktasıyla yaşamayı nasip eylesin. Efendimiz meclisinde geç vakitlere kadar oturuyor bazı insanlar. Efendimiz'e istirahat edemiyor. Diğer işlerine uğraşamıyor. Rahatsızlık çekiyor. Ama bunu insanlara söyleyemiyor. Allah Teala ayetle söylüyor. Görüyor musunuz? Evet. Yani uykusu geliyor, yoruluyor, işi var. İnsanlar uzatmasına rağmen yüzünden bile belli olmuyor. Evet. Böyle bir peygamberi Yahudiler de Allah'ın ölümü sana olsun diyor ya. Evet. Evet. Bu yüzden kalkın denildiğinde hemen kalkın ayeti nazil oldu. Evet.
Peygamberin meclisinde ondan uzak bir yerde oturmakla kıymet derecenin düştüğünü sanmayın diyor Allah Teala. Evet. Size kalkın sohbet bitti denildiğinde hakaret kabul etmeyin. Gerçek ölçü iman ve ilimdir. Geçen gün bir yere gitmiştim uzak bir konferansta. Tabii gece oldu. Organize eden de diyor ki şimdi gelmişler tabii. 6 yaşında kızım var diyor, işte mide rahatsızlığı yanıyor diyor. Endoskopi yapalım mı? 6 yaşında yani. <laughs> 6 yaşında. Dedim kardeşini kıskandı. Ha öyle diyor. O başka bir şey gösteriyor. Organizem diyor ki hiç acımıyorlar ya size diyor. Yani şu saatte şu yaşta gelmişsiniz, yorulmuşsunuz diyor. Yani hastanelere gitmişler, raporu almışlar. Sıra sıra bekliyorlar böyle öbek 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 öbek. Yani hiç acımıyorlar diyor organize eden geç. Yani yorulduğunuzu görüyorlar diyor. Evet. Tabii bizimki bir şey değil de daha baktım büyüklere. Yani Mehmet Zahid Kotku Hazretlerini anlatıyorlar mübarekler. Öğle namazını kıldırıyor. Hangi camide kıldırdı? Ha? İskenderpaşa'da. Birisi soru soruyor. Ondan sonra başlıyor sorulara devam ediyor, ediyor, ediyor. Çiseliyor yağmur. İkindi okunana kadar onu bekliyor ayakta. Büyük insanlar böyle. Şimdi ben o kadar beklemem tabii. <laughs> Evliya olursanız böyle işte yüzünüzden belli belli eden bir vakit, yani hem de öğleyle ikindi arası bir vakit ayakta o yaşta bir de yağmurda bekliyor. Onun sorularını cevaplıyor. <clears throat> Evet. Yani Çaba'da da hatırlarım asistanken saat 6'da 7'de ameliyat bitiyor. Bir bakıyordum o gelmişler soru soracaklar. Nöbet ertesinde 36 saat uyumamışım. Hanım bazen dolaplara çıkıyordu, aşağı getiriyordu ameliyathanenin, giyecekleri olup kaçıyordum. <laughs> Çıksam 9-10'a kadar orada kalacağım. Ya. Efendimizin çok yanına sıkışanlar ona eziyet verebilir. Bu bir cehalettir. Bir mümine gerekli ahlaki kuralları öğreten kimsenin mertebesi Efendimizin yanında boş oturandan daha yücedir. Yani mühim olan bir iş yapmak. Yani bazıları da böyle geliyorsun, koşturuyor, koşturuyor. Ya işte nasılsınız falan. Diğeri hiç gelmiyor ama onun öğrendiklerini ne yapıyor? Uyguluyor. Esas olan odur. Öğrenip uygulamak. Evet. Yani yanına gelmekle bir şey olmuyor. Yani futbolcu Ronaldo'nun yanına gelsen nasılsın? 100 saat kalsan ne olur? Ya 1000 saat kalsan ne olur? Onun gibi çalışmayınca top bile oynayamaz. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem suffedeydi. Cuma günü yer nispeten daralıyordu. Muhacir ve Ensardan Bedir'e katılanlara özel ikramda bulunuyordu. Nedir Bedir? Niye bu kadar önemli?
Ha, sen buraya da mı geldin? Maşallah. Yani savaş için çıkmamışlar. Çok ufak bir sayıyla çıkmışlar. Basit silahlarla çıkmışlar. Esasında bir kafileyi vurmak için Mekke en büyük ordusunu çıkarmış, haber alıyor. Normalde Allah Teala'nın hemen onları kaçırması lazım değil mi yani? En sevdikleri, en büyük düşman kuvvetle gelmiş. Allah Teala diyor ki siz diyor tevettüne gayre zate şevketi, o kafiledeki malları vuracaktınız diyor. Allah da diyor o kafileleri vurmak istiyor sizden diyor. Yani kader de ayrı bir şey. Yani sen ne planlıyorsun? Peygamber de beraber. Ama ne diyorlar onlar da, ya Resulallah yani biz de ufak silahla geldik. Ya bile bile bu ölüme gitmektir. Değil mi? Biz buradan sıvışalım demiyorlar. Evet. Onun için onlar çok yüksek. Sahabenin en yüksekleri. Evet. Efendimiz de onlara ikram ediyor. Mecliste de bir takım kimseler daha yakın oturmuş istiyordu. Efendimizin karşısına dikildiler. Kendilerine yer açılmasını beklediler. Yer açılmadı. Peygambere de ağır geldi. Yani bazıları geliyor istiyor ki Efendimiz onlar otursun, eskileri alsın. Böyle bir durum olunca Allah Teala da diyor ki yani manevi mertebeniz ne olursa olsun erken oturan oturmuştur. <laughs> Yani peygamberin karşısına dikilip manevi mertebeniz üstün diye yani öne geçmek istemeyin. Kim gelmişse önde o sıra onundur. Evet. Kurala indiriyor Allah Teala. Evet. Bedir ehlinden olmayan kimselere Bedir ehlinden olup ayakta duranlar sayısına ki ey filan kalk denilmeye başladı. Yani onlar otursun diye. Tabii fırsat buluyor. Hemen münafıklar bak görüyor musun diyor. Sen erken geldin. Buraya oturdun. Hep böyledir. Yani bugün de böyledir. Bir kişi bir hata yapar, bütün dine mal etmek isterler. Şimdi tabii ki Bedir ehline bir hafif şey yapmak lazım. Çünkü onlar en üstün. Onu hemen fırsat buluyor münafıklar. Zaten öyle işlerde yerleri yok. Savaştan kaçarlar. Fitne yani geliyorlar da Efendimizin meclisine fitne yapmak için. Yani bir eksik bulalım da bütün dünyanın medyasına verelim. Diyorlar ki bak siz önce geldiniz. Sizi kaldırdılar. Arkadan gelen indirdiler. Görüyor musunuz? Oraya bile fitne çıkarmak için geliyorlar. O gün Efendimizin yanına gelip fitne çıkarmak bugün de çıkarırlar. Böyle içimizden birisi bir hata yapsa alırlar onu. Oo derler, bu dernek de acayip. Hemen kapatsınlar. Mühürü vursunlar. Buradakileri kurşuna dizsinler. Yazmış birisi. Fatih Çarşamba'dakileri kurşuna dizmek lazım diyor teker teker. O ekşi sözlük müydü? Ne sözlükse, neyin sözlüğüyse yazmış diyor ki hepsini diyor kurşuna dizmek lazım. Fırsat ararlar. Fırsat ararlar.
Kendi ne olduklarına hiç bakmazlar. Kendi o kötülüğü, yanlışlığı ömür boyu yaparlar. Doğru olduğunu söylerler. Ama şimdi işlerine gelmiyor ya. Sende de atarlarlar ki senin tarafta işte sen bana laf söylüyorsun ama sen benden daha kötüsündür. Hep bu böyledir. Ben şimdi hiç Çapa'da ilk şeyindeyim, nöbetlerdeyim. 10-12 kişi nöbet tutuyor. Yani anlatmaya kalksam hani böyle canlı yayında anlatılacak kadar değil. Yani o kadar iş acayip. Yani ameliyata gireceksiniz, şöyle söyleyeyim. Hemşireyi bulamıyorsunuz, düşünün yani. Şimdi tabii senin bir gücün yok burada. Yani bir şey söylemeye, şey yapmaya. Yani sistem öyle. Dolayısıyla yani biraz böyle buruk bakıyorsun en azından. Keyifsizsin. Yani işini öğrenmeye gelmişsin. Mesleğini seviyorsun, ameliyatlara girmek istiyorsun ama oradaki yaşam hoşumuza gitmiyor tabii ki. Yanlış işler dönüyor. Bunu anlıyorlar. Bunu anlıyorlar. Yani senin gülmemeni, onlara katılmamanı büyük bir sıkıntı olarak nitelendiriyorlar. Yani onları Allah'a seveceksin illaki. İlla onaylayacaksın. Onaylamıyorsun ya. Şimdi böyle bir gün bir şey oldu. Ben kapıda nöbetçiyim. Kuyruk asistan deniyor. Çapa'da acilde böyle üst katta da hastalar var. Dahiliyeden bir doçent geldi. Bir hastanın bir akciğer problemi de varmış. Hani biz de ameliyat için yatmış ama ayrıyeten de bir problem varmış. Söylemişler. O da onu muayene edip ilaçlarını düzenlemek için gelmiş. Dolayısıyla bir öyle bir hoca gelince bir hastanın, yani o taraftaki, o servisteki bir hastanın eşlik etmesi gerekiyor. Ne istiyor, ne yapıyor, onu bu servisin kaydına geçirmesi gerekiyor. Dolayısıyla benim görevim o. Ben de çıktım ondan beraber. O sırada bizim grup gelmiş. Ulan bakmışlar Salih yok. Olması gereken yerde yok. Nasıl? Bakıyorlar. Yani biz de vizit yapacağız. Ama o doçentin geldiğinden haberleri yok. Diyorlar görüyor musun Salih hani hep düzenli olurum der. Buradadır. Kaçmış. Yok. Nerede yok? Şimdi istiyorlar ki işlerinden bir yanlış olsun da hani tam yakalayalım. Hakikaten de çıktılar. Tabii o doçent söyledi şu ilaçlar yazılsın şey yapıyor. Tabii servisin asistanı benim. Ona hemşireye benim iletmem gerekiyor. Geldim bankoya, hemşirem dedim bakın hoca geldi dahiliyeden bu ilaçları değiştirdi. Yani onu bir doktorun iletmesi gerekiyor. Yani doçent hocalar o işi yapmaz. Yani sen yaparsın o işi. Hani çırak vardır ya, aletleri verir böyle değil mi? Tesisatçıyla beraber gelir. Ver evladım der. Hani sen de bir nevi çıraksın o. O söylediği zaman aradaki çırak sen oluyorsun. Ben de hemşire şöyle oturuyor burada benim gibi. Ben de ayakta ona söylüyorum. O grup da beni ararken vizite çıkmışlar. Gördü en başındaki o solcu militan. Ha dedi Salih dedi bize dedi böyle ahlak dersi verir gözlerinden dedi. Görüyor musunuz dedi. Kendi dedi hemşirenin aşna fişne yapıyor. Nasıl?
Yani herkes için de serviste sadece ilaç veriyor. Biliyor esasında onun öyle olduğunu. Hani kendinin emri olmadan oldu ya, doçentin geldiğini bilmiyor. Yok dedim ben, yani doçent geldi. Böyle böyle bir servis şey verdi. Ama dedim ben bunu sözleri sana yediririm be dedim. Böyle bir ağır konuştun ya dedim. Şimdi dedim senin bunun bedelini ödeyeceksin. Profesyonel güreşçiyim. Bir kalktım 5 kişi tutuyor, 4 kişi tutuyor. Tutamıyorlar beni de. Yani ne olacak yani, doktor antrenmansızsa tutması mümkün değil beni. Hastane dışına çıkardılar o akşamını. <laughs> Dedim ben o lafları yedireceğim ona yani. Hiç affetmez dedim. Ben dedim namusuma şimdiye kadar laf sürdürmedim. Hiç kimseye de sürdürmem dedim. Şimdi dedim o biriktirdi biriktirdi böyle. Herkes içinde beni hakaret etti. Ben dedim onu dedim o lafları yedireceğim dedim. <laughs> O akşam onu hastane dışına aldılar. Yani. Zaten Müslümanların sabrını deniyorlar ama biz sabırlı olacağız. Yani o gün belki öyle yaptım gencim. Biz öyle yapmayacağız tabii böyle hakaretlerde. Ama bunlar hep böyle fırsat kollarlar. Bu böyledir. Allah onlara fırsat vermesin. Tabii. Efendimiz diyor ki bu mecliste oturmada mesela kardeş buraya gelmiş oturmuş. Bir kimse daha önce gelirse buraya hakkı artık almıştır. Gelirse isterse ne yapar? Genişletir, yanına birini alabilir. Sizden herhangi bir kimse cuma günü kardeşini yerinden kaldırıp da yerine gelip oturmasın. Anca bana yer açın desin. Yani ben oraya geçeyim sen geç başka yere geç diyemez kimse. Evet. Daha önce yerine oturun. Yani bir abdesti bozuldu. Abdest almaya gidip gelirse yine oraya oturma hakkı var. Çünkü gelmiş oraya oturmuş. Evet. Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden herhangi bir kimse de kalkıp da Ebu Ali'nin rivayetinde geri dönerse o kimse orada oturmaya daha hak sahibidir. Evet. Yani görgü kuralları bir mecliste nasıl oturulacağı kadar nasıl milim milim var. Evet. Mevlam dini hep öğrenmeye, uygulamaya hepimizi muvaffak kılsın. Evet. Şimdi yine Efendimizin yanında bir gün fakirler var. Bir zenginle geliyor. Zengin yanına otururken elbisesini topluyor. Efendimiz bunu görüyor. Normalde müminlerin yanlışlarını direkt söylemez. Yani hele gençlerin hiç onu toplumda rencide etmez. Ama zenginin elbisesini çekmesini Efendimiz gördüğü için hemen müdahil oluyor işe. Ey filan kişi, sen böyle yapmakla zenginliğinin ona bulaşmasından yahut fakirliğin sana bulaşmasından mı korktun? Yani bu iş hoşuna gitmiyor. Orası kaynaşma yeri, yan yana olma yeri, kalplerin yan yana olma yeri. Zenginin o fakirden elbisesini uzaklaştırması, yani olur ya onun elbisesi temiz değildir diye diyecek ya, o hareket Efendimizin hoşuna gitmiyor. Onu uyarıyor, korktun mu diyor böyle yapmakla. Evet.